Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey söyleyeceğim. Ee, benim dün kanalım kapanmıştı çünkü e-postama bir şey oldu. Şimdi yeni bir kanal açtım. Kanalımın ilk videosunu Nerf Elite üç D D S on beş ile yapacağız. Silahımız burada. Şöyle. Hemen mermileri yukarıdan alayım. Mermilerimiz de burada. Bakın içinde mermi var. Şimdi bu on beşlik on beş mermi alıyor. Kapsül var. Üçlü atıyor. Ee, kapsülü alıyorsunuz, içine koyuyorsunuz. Üçlü fırlatıyor. Buradan şimdi üç, altı, dokuz, on iki. on iki bir kapsül koyup on iki mermi çıkartayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç. Arkadaşlar mermilerimiz şöyle hemen size göstereyim. Görüyorsunuz. Şimdi nasıl mı atacağız? Şimdi silahımızı alırken bize böyle böyle kapsüller geliyor. Bunların içine üç tane silahı şu şekilde koyuyoruz. Bir dakika, ters koydum. Bu şekilde oluyor. Ondan sonra koyuyoruz. Yine kapsül çıkartıyoruz. Koyuyoruz yine. Dur. Koyuyoruz. Koyuldu. Şimdi iki tane kapsül kaldı. Bunu da koyuyorum. üç oldu bu da. Bunu da koyuyoruz. Şimdi son kapsül. Normalde beş kapsül veriyor büyük serisi ama benim de bir tane kapsül kaybolduğu için dört kapsülümüz var. Şimdi bir tane kapsülü alıyorsunuz. Bak. Yanlışlıkla oldu. Burada bir tetiği var. Bunu iki deyip çekiyorsunuz. Tamam mı? Bir dakika. Bakın burada bir bölüm açılıyor. Bu bölüme bu gördüğünüz kapsülü minik buraya şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Ondan sonra tekrar bir kere bunu böyle çekerek ve böyle bir dakika onu Allah ben düştü gitti düştü. Tekrar buraya koyuyorsunuz. Bir dakika. Ben koyuyorum şimdi. Koydum. Ondan sonra bunu şöyle yapıp ittiriyorsunuz bakın. Kapandı. Bir tane atış göstereyim. Topu vuracağım. Bakın şimdi.
Bakın. Görüyorsunuz topu. Gördünüz mü? Bakın. Bu çok güzel olmuş bence. Şöyle yapayım. Bak. Alıyorsunuz, tamam mı? Bunu direkt böyle yapıyorsunuz. Silahlardan bir çekirdek düşer ya. Düştü bak. Bunu şuraya yerleştireyim. Bunların bölümleri var böyle. Alıyorsunuz, takıyorsunuz. Tekrar vuruyorsunuz. Atmadım. Alıyorsunuz, takıyorsunuz. Tekrar vuruyorsunuz. Alıyorsunuz, takıyorsunuz. Çekiyorsunuz, tekrar vuruyorsunuz. Bu kadar. Şimdi mermimiz bitti. Şunu da atalım da. Şimdi bunun kapsüllerini toplayacağım. Önemli mermi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane mermi yok. on. Bir tane mermi yok. on. Boş ver onları, ben bakarım. on. Gördünüz mü? Şimdi bunları tekrardan topluyoruz. Alıyoruz. Koyuyoruz. Bu video bu kadardı. Bay bay.